Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili boğa burçları. Evet, boğaların Ağustos ayına bakacağız. Bakalım neler var neler yok, görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Oo, güzel. Oo. Şöyle göstereceğim içini. Bakalım bakalım. Oo, çok çok şeyler var ya. Oo, biri birinin üstüne çıkmış burada vallahi, ayaklarıyla tepiniyor. <laughs> Neyse, oraya geleceğiz. Bakalım şimdi boğalarda neler var. Yakın zamanda bazı boğaların bir takım kutlamalar yapmış olduğunu görüyorum. Sanki bir dileğine kavuşmuş, bir istediği bir şeyi yapmış. Şimdi bazı boğaların sanki bir mal almak, bir mal satmak gibi bir şeyleri görünüyor aslında Ağustos ayında ama sanki böyle bu konuda çok düşünmeden hareket etmenin getirdiği bir hata olabilir arkadaşlar. Sanki ne bileyim bir şey alacak ya da satacaksanız, böyle bir mal alış satışınız olacaksa da sevgili boğalar, çok dikkatli davranın. Yani çok dikkatli davranın. Ha, şöyle de bir şey var. <clears throat> Nasıl diyeyim? Mesela siz dürüst davranan bir insansanız ama karşı taraf sizi bir şekilde aldatmaya çalışıyorsa, bakın bu mal alım satımından bahsediyorum özellikle, ya da yani önemli bir şey, yani bu büyük bir şey. Bir sanki kağıt, anlaşma, imza, bu bir iş de olabilir. Ama taraflardan birisinin niyeti çok da iyi değil gibi görünüyor. Yani niyeti iyi olmayan karşı tarafa zarar verebilme ihtimali var. Ama iyi niyeti olan yani eninde sonunda hakkını alacak ama sizi biraz eğer zor duruma da sokabilir. O yüzden çok dikkatli davranın. Yani değerinin altında bir şey satabilirsiniz, alabilirsiniz, bir şeyler olabilir. Yani burada bir alengir dönecek gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi yani ahlaki yönden doğru davrananın kazanacağını söyleyebilirim. Ama bir mal gözüküyor sevgili boğalara ya.
Ya bir mal, evet, bu bir para ya da bir mal, bir anlaşma. Sevgili boğalar, hani dedim ya bir mal alım satımı olabilir. Öyle bir şey ki bu. Sanki birisi çok sıkışıyor. Böyle acilen elinden çıkartması gereken bir mal var gibi görünüyor. Yani sanki bu yüzden olacak bu alım satım. Yani birinin çok sıkışması ve elinden bir şeyi çıkarmak istemesinden kaynaklanan bir satım. Belki öyle bir şeye denk geleceksiniz. Ha, ihtiyaç varsa, koşullar da uygunsa çok güzel olur. Yalnız şuradaki gelinle damatı görüyor musunuz ya? Ya aslında odanın içi de çok aydınlık ama kameram nedense böyle biraz karanlık gözüküyor. Çok güzel bir gelinle damat çıkmış burada. Ay ne kadar hoş ve temizler. Yani evlenen veya evlilik düşünen varsa çok güzel bir zamandasınız. Gerçekten çok güzel bir zamandasınız. Evet bakın burada da çıktı yine ya. Yine bir arsa gibi bir mal var ya. Bir mal alım satımı. Arkadaşlar, Ağustos'un sonlarına doğru <clears throat> biraz böyle nasıl diyeyim bazı şeyleri tam böyle şey yapamayabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Hani astrolojide gölgeli günler deriz ya, onun gibi böyle bazı şeyleri net göremeyebilirsiniz ama dikkat edin. Evet şimdi. Oo, bakar mısınız paralara? Yok ya, size bir şeyler geliyor. Vallahi bakın güneşi, yükseleni, ay burcu boğa olanlar, bilemiyorum hangisiniz ama paralar geliyor boğalar. Yani paralar geliyor ya. Bayağı da büyük büyük paralar yalnız bunlar. Ay benim de ay burcum boğa, bana da gelsin lütfen. <laughs> Vallahi kocaman kocaman paralar geliyor.
Bir değişiklik var, bir yenilik var hayatınızda. Ya bilmiyorum, belki evinizdeki bir şeyi değiştireceksiniz. Belki işte ne bileyim, yani bu evde oturuyorsan başka bir eve taşınıyorsun ya da bu şehirde oturuyorsan başka bir şehre taşınıyorsun gibi ya da bir işten başka bir işe gibi bir yenilik, bir değişiklik var arkadaşlar. Yalnız sevgili boğalar, hayırlı ve çok güzel fırsatlar var. Yani eğer düşünürseniz ya bunu yapsam mı yapmasam mı, yapın. Mutlaka yapın. Mesela bazı burçlar için diyebilirim ki şu dönem işte yok, kımıldamayın yerinizden, yani yapmayın farklı bir şey ama siz mutlaka yapın. Sizin bir kere hareket etmeniz gerekiyor. Sizin bir şeyleri değiştirmeniz, bir şeylere başlamanız gerekiyor sevgili boğalar. Oo. Sevgili boğalar, itiraflar var burada. Yani geçmiş bir zamanda olan bir şeylerin itirafları var arkadaşlar. Birileri size bazı itiraflarda bulunacak. Geçmiş zamanda yaşamış olduğunuz, yani hatta belki bilmediğiniz, yani o kişi ya da kişilerin böyle bir şey söylediğini ya da yaptığını bilmediğiniz bir takım şeylerin itiraflarını duyacaksınız. Yani çok uzak bir geçmiş değil, geçmiş aylarda. Bir de şöyle bir şey var. Bakın, geçmiş aylarda kaybettiğiniz bir imkan var maddi olarak. Bu ay bunu da telafi ediyorsunuz sevgili boğalar. Özellikle de ayın ilk yarısı çok şanslı olacaksınız. Özellikle de maddi konularda çok şanslı olacaksınız. Eğer bakın ilişkisi bitmiş, evliliği bitmiş bazı boğalarsanız burada geri dönmeye çalışan da birisi var. Sanki bir eş ya da bir sevgili sanki böyle tekrar bir araya gelmek için bir adım atmaya hazırlanıyor arkadaşlar burada. Ve arkadaşlar yani ilişkide oluşan o hasarı kapatıyorsunuz. Tabii ki kapatmak isteyenler için. Ya gerçekten boğalar bakın maddiyat, paralar, mal, geri dönen ve onarılan ilişkiler. Acayip şanslısınız. Kocaman da bir kaplumbağanız var tabağın tam ortasında.
Evet, tekrar bir buluşma var. Bakın bu ayrıldığınız birisi. Yani eşiniz ya da sevgiliniz, bilmiyorum. Ya da belki de işte eşiniz gibi böyle sizden, nasıl diyeyim, hayatınızın bir parçası olan birisi. Belki ailenizden çok yakın bir kardeşiniz, kuzeniniz, bilmiyorum. Ya ama büyük ihtimal eş ya da sevgilidir bu. Bir barışma, bir buluşma, tekrar bir konuşma var. Yani bakın ayın ilk 4 günü koçlara böyle çıkmamıştı mesela yani. Ama ayın ilk 4 günü sizin için harika fırsatlar var. Yani yapacağınız bir takım anlaşmalar varsa da, ama ne dedim, çok ince eleyip sık dokuyarak hareket edin. İlk 4 günü mükemmel şanslar var. Yalnız arkadaşlar hani dedim ya, çok itiraflar dönecek, bilmem neler dönecek. Ya böyle ayın ilk haftası gibi, işte ne bileyim 7'si, 8'i, 9'u o zamanlarda size söylenen her şeye de itibar etmeyin arkadaşlar. Yani hemen inanmayın söylenen her şeye. Oo. Arkadaşlar ayın 14'ü 15'i gibi. Nasıl diyeyim? Kendinize hakim olun. Kendinizi durdurun. Sinirlerinize hakim olun. Sizi kimsenin tahrik etmesine izin vermeyin. Sizin kimsenin gaza getirmesine izin vermeyin. Bu iki gün çok önemli iki gün olacak sizin için. Yanlış bir karar vermeyin arkadaşlar. Bakın çok güzel her şey istediğiniz gibi olacak. Yani ne bileyim kocaman da bir tavus kuşu çıkmış burada. Bir taşınma da var burada. Taşınma da söz konusu. Ve gayet de kendinizden emin bir şekilde isteyerek yaptığınız değişimler bunlar arkadaşlar. Oo, çok fazla kısmetlisiniz maşallah. Sevgili boğalar, Ayın 22'sinde, hatta 22'sinde dolunay var değil mi? Evet. Kova burcunda dolunay var 22'sinde. Bu dolunay gününde sanki biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz arkadaşlar. Biraz dikkatli olun. Çok da böyle şey yapmayın. Yani şansınız da biraz düşük olacak bu dolunay zamanında sizin. Yani evet, bu değişiklikleri bugüne kadar yaparsanız 22'sine 23'üne kadar çok daha iyi olacak sizin için. Çünkü biraz şansınız düşecek sanki 22'si 23'ü gibi. 21, 22, 23 diyeyim daha doğrusu. <clears throat> Hani bir iki gün böyle şey yapın. Yani eğer bakın bugüne denk getirecek olursanız da işte bir şeyi almayı satmayı, aman diyorum çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Oo arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yok yok. Ayın 21 ile 28'i arasına kadar çok dikkatli olun. Yani ilk önce dedim ya hani yani 3-4 gün. Yok yok, 20'sinden 28'ine kadar mümkünse imza bile atmayın. Yani anlaşma yapmayın. Çok dikkatli olun. 20'sine kadar yaptınız yaptınız. Yapmadınız sevgili boğalar. Yani yanlış bir karar verebilirsiniz. Hatalı bir alım satım yapabilirsiniz. Çok dikkat edin. Evet sevgili boğalar, sizin de bu kadar. 20'sine kadar ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Çok iyi değerlendirin lütfen. Şansınızın çok düşük olduğu bu 20'si 28'i arasındaki günlere de çok dikkat edin ve kimseyle de tartışmaya falan girmeyin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.